Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte zehirli jeli.
Zehirli jelibon. Ay jelibon demişim.
Ha.
Alışmışız. Ee, cips oynayacağız.
Evet. Sen başla, ben sen sen, sen seç, ben kapat.
Tamam. Tamam.
Yalamak yok.
Bakma. Bakma.
Bakmıyorum.
Abi bir tane aldım elime ama altlardan aldığım için. Seçtim. Dur şunları da üstüne koyayım.
Oldu mu?
Oldu.
Arkadaşlar birazcık sessiz olunuz. Saat şu anda kaç? Bakayım. Saat şu anda üçmüş gece. Şimdi.
Annemiz uyuyor Allah.
Tamam. Güvenli.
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 Çok iyi gidiyorum. Güvenli. Şu alttakini alabilir miyim? Kesin bu var.
Güvenli.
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 Güvenli. Ay kafa gitti benim.
Güvenli. Hayır.
<laughs>
Güvenli. <laughs>
E, güvensiz. <laughs>
Ay.
Vallahi. Şimdi tekrar karıştırıyoruz. Aldıklarını.
Bunu yememişsin zaten, buraya koy.
Tamam bir daha yine yeme. Dursun. Şöyle üstüne her şeye koy.
Ya ben seçeceğim.
Tamam seç. Abi bir şey görüyorum, o da kamerayı.
Bu. Bu.
Bitti.
Bir an kamerayı görünce beni de görüyor.
Tamam. Ne haber askı?
Pırlanta ama.
Askı ne haber?
Bakın böyle askı gibi.
Gel yorganın altına girelim. Abi askı gelmiyor.
Seçtim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi.
Tamam.
Midem acıyor. Başım.
Başla. Güvenli.
Güvenli. Hatta yemeyeceğim.
Güvenli.
Güvenli.
Nereden aldın tam görmedim. Tamam, güven.
Hmm. Yatağa koyacağım ben. Çünkü hepsini yemiyorum. Bu.
Nereden aldın? Güvenli. Benimki köşelerde değil.
Hı hı.
Ortalarda.
Güvenli.
Güvenli.
Ne yapıyorsun oğlum kardeş? Ha.
Güvenli.
Aa, hadi bakalım. Güvenli.
İki tane aldım.
Bir tane.
Nerede aldın?
Gösterdim ya sana buradan aldım diye.
Tamam, güven.
Hadi bakalım. Güvenli. Hmm.
Güvenli.
Ya hepsi bitti.
<laughs>
Ama daha var. Bu mu?
Güvenli.
Hadi bakalım. <laughs>
Güvenli. <laughs>
Güven. Bu
Güvenli.
bitiyor. Bu mu?
Değil.
Güvenli, güvenli, güvenli al. Bu.
Bir arkadaşlar, arkadaşlar çok büyük.
<laughs>
Güvensiz değil, güvenli.
Bu yiyeceğim. Bu yiyeceğim.
Tamam. Ben seçtim şimdi şunu.
Gösterme. Hangisini?
Bunu.
Nereden?
Bilmem ki yok.
Bunun üstünden aldıysan benimdi.
Yok vallahi oradan değil.
Benimki de.
Vallahi bak vallahi dedim.
E benimki nerede o zaman?
<laughs> Benimki de yok. <laughs> Unutmuştum. Kendime de kafada bir tane daha attım.
Tamam güvensiz.
Tamam.
Pardon pardon lan, şaka şaka.
Hadi tekrar koyak.
Şaka şaka lan.
Tamam. Şimdi içinden bir tane daha seçelim.
Seçtim.
Seçtim.
Hadi. <coughs> Benim de.
Güvenli mi?
Güvenli. Hadi bakalım. Bu. <laughs>
Güvenli.
Bunun birazcını yiyeceğim.
Ben bunu seçmeyeceğim, bunu seçmeyeceğim. Bunu seçmeyeceğim. Bu.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bu.
<laughs> Güvenli.
Güvenli mi? Tamam. Nerede hadi?
Ya böyle bir gidip bak la. Ha burada.
Tamam tamam belki burada.
Arkadaşlar videonun sonunda alacağız bunu, yiyeceğiz yani. Görüyorsunuz. Buradan aldın değil mi?
Aa.
İşte şuradan aldın değil mi? Bunun yanında. Yani nereden aldın?
Hı hı. Hmm.
Tamam güven.
Hadi bakalım. Güvensiz.
Aynen.
Allah arkadaşlar da biliyor.
Hmm.
Askı diye söyledim ilk önce. Başkasını gösterdim ve askıyı seçtim.
Koy.
Ye ye.
Ya koy. Bir daha oynuyor.
Evet.
Eğlenceli.
Arkadaşlar bundan sonra zeytinli gelecek.
Ee, siyah zeytin.
<laughs> Sarı zeytin yok mu?
Kapat.
Hemen seç.
Bir dakika bir hesaplama yapıyorum. Şu benim olsa, şu abim ha.
Çünkü annem gelebilir. Annem gelebilir.
Tamam. Şu abimin olsa, şu benim olsa, şu abimin olsa, şu benim olsa.
Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Abi sen ilk, ilk sen başla. Bir dakika. Şu abimin olsa, şu benim olsa, şu abimin olsa, şu benim olsa, şu benim olsa.
Hadi hadi.
Tamam.
Hadi.
Şu benim olsa, şu benim olsa.
Ya benim bak ya.
<laughs>
Hadi benim bakma.
Aa, memişim.
Seçtim.
Kapat.
Bakalım annesini mi seçtik?
Oğlum biraz altlardan seç lan.
Yok. Hadi.
Bir dakika.
Yanlışlıkla yeme.
Hı hı.
Hadi.
Koydum. Üstüne bir tık bir şeyler koyayım.
Bak. Dur. Tamam. Başlıyorum.
Başla. Güvenli.
İyi mi?
Hı hı.
Yiyelim artık ya. Güvenli.
Dikkate beklemkini yaladım. <laughs> Yemin et.
Ben de. Şaka şaka. Ben içeceğim gideceğim.
Benimki bitti ya. Arkadaşlar tuvalete gittim. Bir baktım. Büyüğüm vardı. Bokum vardı. Tuvalete tam girdim. Bokum gitti. <laughs> Nasıl bir şeydi bu ya?
Neden ha güvenli. Bekledim ki şu anda biliyor.
Aha.
Güvenli.
Bir kendikini yala.
Ha?
Kendikini yala. Yarısını yala.
Yaladım.
Nara yaladın lan.
<laughs>
<laughs> Acaba bu mu ya?
Güvenli.
Güzel. <laughs> Bana da valla.
O ben babana kadar babana.
E ben de Mantı var. Var mı?
Bardağını getir diyorum.
Ha.
Mahanama.
İçinde yok ki. <laughs> Biraz daha, biraz daha.
Yeter.
Biraz daha.
Bende yok, bende yok.
<laughs> Wow. Ye.
Yedim ya.
Bende mi? Yok bende. Ayağa bak ayağa.
Arkadaşlar bu kanala abone olmanız için, bu beğenmediğiniz için, bu da sizi sevdiğim için. Bu ne oğlum? Güvenli.
Ben. <laughs>
Bak ya yine kaydı benimki.
Hadi. Ye. Güvenli. <laughs> Güvensiz.
Hı?
<laughs> Güvensiz.
Aa, belki de buydu.
<laughs>
<laughs>
Ye ye.
Bir bana, bir sana, bir bana.
Bunlar benim, onlar senin.
Ve evet ya.
Ah. <laughs>
Ya bir, bir turda yapak. Hadi. Kapat. Kapan, tutun, kapat. Evet arkadaşlar seçiyorum. Ama.
Hadi.
Tamam.
Ay abi böyle hiç mi görmüyorsun sanki ya.
Görünmüyor.
Ya.
Hı? Ya ne anlatıyorsun oğlum?
Bu. Dur bekle yalayayım. Bakma ya.
<laughs> Hep bu diyorsun. Yeme. Bir de yiyor ya.
Yalıyor. <laughs> Yaladı. Tamam.
Tamam. Seçiyorum arkadaşlar bu.
Güvenli değil, güvenli.
Hı.
Güvenli.
Belki yedim orası. Ha güvenli.
Ye. Ye. Güvenli. Güvenli mi?
Hı.
Güvenli mi? Tamam.
Gör anne. Ya öf.
Bu abi sen. Sen bu ben gidip. Sen benimkini yedin bile.
Ha?
Sen benimkini yedin bile.
Ay.
Şimdi ağzımda olur. <laughs> Ama.
E bu benimki. Ana ikimiz aynı şeyi seçmişiz.
Tabii ki ben. <laughs>
Bir dahakine zeytin yapacağız. Siyah zeytin, beyaz zeytin.
Kanala abone olun.
Abone olun yoksa kafanızı kırarım.